İyi akşamlar. Maç öncesine döndüğümüz zaman, evet, takımım son periyotta daha düzenli, daha disiplinli oynayan bir e, takım görüntüsüne e, sahipti. Daha kompakt oynayabiliyorduk. Eksiğimiz yeterince net gol pozisyonu üretememekti. E, genelde çalışmalarımızı bu yönde yoğunlaştırdık. Samsun maçından sonra arada kupa maçı da vardı ama genelde hem analizler hem de antrenmanlar ofansif yoğunluktaydı. E, rakibimize geldiğimiz zaman hemen hemen bütün maçlarda puan istediği puan alamasa da rakibine sorun çıkaran e, bir takımdı Karagümrük. Çok dikkatli olmamız lazımdı. İlk yarıya baktığımız zaman evet, oyunda genel bir bize daha yakın olan, daha üstün olan bir oyun vardı. E, bir iki pozisyon da e, bulduk ama maalesef e, değerlendiremedik. İlk yarıdaki eksiğimiz neydi? İlk yarıdaki eksikliğimiz topu rakipten geç kazandık. Karagümrük takımı da dönem dönem ceza sahamıza geldi. Bir tane de pozisyon da buldular. Herhalde sağdan dışarı vurduğu oyuncunun pozisyon. E, ikinci yarıya baktığımız zaman ama e, bu ilk yarıdaki tek eksiğimiz olan topu geri kazanmayı da geliştirdik. Rakip yarı sahada baskıyı kurduk. Sahada ofansif oyuncu sayımız çoğaldı. E, duran toptan da olsa e, bir golle bence değerli bir galibiyet aldık. İhtiyacımız olan bir galibiyet aldık.
Genel olarak e, çıkış yapabileceğimiz bir maçtı. E, Buradan tabii puan alıp dönmek istiyorduk. E, özellikle ilk yarıda e, bulduğumuz fırsatlar vardı. Bu tarz maçlarda e, bu bulduğunuz fırsatları atmanız gerekiyor. Bunları kullanamadık. E, seksen ikinci dakikada duran toptan bir gol yedik. En azından ikinci yarı berabere oyunu bitirebilirdik. E, bu fırsatı da kullanamadık. Ama ben kabullenmiyorum ligdeki durumumuzu. Haftaya yeni bir çıkış arayacağız. Bu bataklıktan takımımızı çıkaracağız.